on yedinci yüzyıla bir yolculuk yapalım mı? Tarihin en fırtınalı, en çelişkili ve evet, bugünün dünyasını belki de en çok şekillendiren dönemlerinden birine. Burası, Avrupa'nın inanç, kan ve akıl arasında oradan oraya savrulduğu adeta bir kıyamet provası gibi bir çağ.
İşte bu yüzden bu dönemi kıyametin sessiz yankısı olarak tanımlıyoruz. Çünkü bakın bu iki başlık aynı anda yaşandı. Bir yanda bütün kıtayı ateşe veren savaşlar, isyanlar, diğer yandaysa evrenin sırlarını bir bir çözen aklın o ilk parlak ışıkları. Yani yıkım ve yaratım sanırım tarihin hiçbir döneminde bu kadar iç içe geçmemişti.
Evet, bugün içinde yaşadığımız dünyanın, siyasi sistemlerimizin, bilimsel düşüncemizin D N A'sı tam da bu yüzyılda yazıldı. Ama bu kodlar öyle sakin sakin, mürekkeple falan kaleme alınmadı. Kanla, sarsılmaz bir inançla ve akıl sır ermeyen çelişkilerle yazıldı. Gelin şimdi bu çelişkilerin tam kalbine inelim.
Ve bu çağı anlamak istiyorsak başlamamız gereken yer belli. Her şeyi tutuşturan o devasa yangın. Yani otuz Yıl Savaşları. Bu savaş bildiğiniz eski Avrupa düzenini tamamen yıktı ve küllerinden bugünkü dünyanın temellerini yarattı.
Her şey nasıl başladı biliyor musunuz? Adeta bir film sahnesiyle. Tarih bin altı yüz on sekiz, yer Prag Kalesi. Kutsal Roma İmparatorluğu'nun iki tane yetkilisi, öfkeli protestanlar tarafından yakalandıkları gibi pencereden aşağı atılıyor. İşte bu olay zaten ağzına kadar dolu bir barut fıçısı olan Avrupa'yı ateşleyen o ilk kıvılcımdı.
Ama sakın aldanmayın, bu basit bir din savaşı falan değildi. Çok daha fazlası vardı işin içinde. Tabii ki Katolik-Protestan gerilimi tam merkezdeydi. Fakat arka plana baktığınızda Habsburg Hanedanı'nın bütün Avrupa'yı yutma hırsını, Fransa'nın bu gücü kırmak için her şeyi yapmaya hazır olmasını ve bir de yavaş yavaş kendi kimliğini bulan halkların o ilk ulus devlet olma fısıltılarını duyarsınız.
Peki savaşın bedeli? Hayal gücümüzün çok ötesinde. Özellikle bugünkü Almanya toprakları adeta bir harabeye döndü. Bazı bölgelerde nüfusun üçte birinin, bakın yanlış duymadınız, üçte birinin yok olduğunu bir anlığına düşünün. Bu, modern zamanların gördüğü en büyük felaketlerden biriydi. Yıkım o kadar korkunçtu ki Almanca'ya yepyeni bir kelime kazandırdı: Magdeburgurisien. Anlamı ne mi? Bir şehri tamamen yok etmek, haritadan silmek. Magdeburg şehrinin korkunç bir katliamla yağmalanmasından sonra doğan bu kelime, savaşın vahşetini tek başına anlatmaya yetiyor aslında. Savaşın akışına hızlıca bakarsak, on altı yüz on sekizdeki Prag olayıyla başladı, on altı yüz otuzda Kuzey'in Aslanı denen İsveç Kralı Gustavus Adolphus'un savaşa girmesiyle tüm dengeler altüst oldu ve bu otuz yıllık kan gölü nihayet bin altı yüz kırk sekizde imzalanan Vestfalya Antlaşması'yla sona erdi.
İşte bu antlaşma bir devri kapatıp yepyeni bir devir açtı. Mezhepler arası eşitlik getirildi, Hollanda gibi yeni devletlerin bağımsızlığı tanındı ama en önemlisi şuydu: egemenlik kavramı doğdu. Yani artık imparatorlukların değil, sınırları belli, kendi iç işlerine kimseyi karıştırmayan devletlerin çağı başlıyordu. Modern uluslararası sistemin doğum belgesi işte tam olarak bu antlaşmadır. Kıtanın merkezi bu devasa dönüşümü yaşarken, Batı'da, yani Fransa ve İngiltere'de ise bambaşka bir mücadele vardı. Yönetim nasıl olmalı? Güç kimde olmalı? Geleceğin yolu hangisi? Fransa'da Güneş Kral on dördüncü Louis, güç benim diyerek her şeyi kendi elinde topladı ve Versailles Sarayı'ndan yönettiği o mutlak monarşiyi kurdu. İngiltere'de ise tam tersi oldu. Kanlı bir iç savaş yaşandı, halk isyan etti, Kral birinci Charles idam edildi ve güç yavaş yavaş parlamentonun denetimine girmeye başladı. Gördüğünüz gibi aynı yüzyıl ama iki tamamen farklı kader. on dördüncü Louis'nin o meşhur sözü aslında her şeyi özetliyor. L'État, c'est moi. Yani devlet benim. Mutlakiyetçiliğin bundan daha kibirli, daha net bir ifadesi herhalde olamazdı. Ve şimdi geldik bu yüzyılın en sarsıcı, anlaması en güç çelişkisine. Yıkılan eski düzenin ve bitmek bilmeyen savaşların yarattığı o büyük boşlukta insan aklı iki zıt kutba doğru savruldu. Bir yanda bilimin o parlak ışığı, diğer yanda ise batıl inancın zifiri karanlığı. Bir anlığına düşünün. Aynı yıllarda Galileo teleskobuyla gökyüzüne bakıp evrenin merkezinde olmadığımızı söylüyor. Descartes, düşünüyorum öyleyse varım diyerek modern felsefenin temelini atıyor. Ve Newton bir elmanın düşüşünden yola çıkarak koca evrenin hareket yasalarını formüle ediyor. İnanılmaz bir şey bu. Akıl çağı resmen başlıyordu. Ama işte o devasa ama burada devreye giriyor. Tam da bu akıl almaz bilimsel keşifler yapılırken Avrupa'nın kasabalarını, köylerini, sokaklarını ilkel, karanlık bir korku ve histeri dalgası ele geçirmişti. Cadı avları, on binlerce insan, ezici çoğunluğu da kadınlar, şeytanla işbirliği yapmak gibi suçlamalarla akıl almaz işkencelerden geçirildi ve diri diri yakılarak idam edildi. Bu, aklın şafağında yaşanan bir delilik tutulmasıydı, başka bir şey değil. İnsan sormadan edemiyor, değil mi? Bu nasıl mümkün olabilir? Yani bir yanda bilimsel devrim yaşanırken diğer yanda bu kitlesel cinnet nasıl açıklanabilir? Cevap yine o dönemin kaosunda gizli. Hani az önce konuştuğumuz o otuz yıl süren savaşları, salgınları ve kıtlığı bir hatırlayın. İşte o korku ve çaresizlik içindeki toplumlar başlarına gelen tüm bu felaketler için bir suçlu, bir günah keçisi arıyordu. Ve ne yazık ki en kolay hedef her zaman olduğu gibi toplumun en savunmasız üyeleriydi. Korkunun ne kadar gerçek ve elle tutulur olduğunu şu inanılmaz detayda görebilirsiniz. İdam edilen bir kadının ruhu geri dönüp onlardan intikam almasın diye mezarını zincirlerle kilitliyorlardı. İşte bu aynı anda hem teleskopa hem de şeytana inanabilen bir çağın trajik portresidir.
Peki, tüm bu kaosun, bu aklın ve bu deliliğin bize, yani bugüne bıraktığı miras ne oldu? on yedinci yüzyıl bugünün dünyasını nasıl şekillendirdi? Şunu çok net olarak söyleyebiliriz. Bugün sahip olduğumuz ulus devletler, uluslararası hukuk sistemimiz, hatta bilimsel düşünce yapımızın temelleri hepsi on yedinci yüzyılın o kaotik ve kanlı toprağında atıldı. O fırtınalı dönemin yankıları hala aramızda dolaşıyor. Ve size son bir düşünce. Tüm bu yıkımın ve yeniden doğumun ortasında filizlenen o görkemli, süslü, dramatik barok sanatı ne anlama geliyordu? Hiç düşündünüz mü? Bu sanat, savaşlardan ve korkudan yorulmuş ruhlara ilahi bir teselli mi sunuyordu? Yoksa hem kilisenin hem de o devlet benim diyen mutlak kralların ezici gücünü ve zenginliğini sergileyen bir propaganda aracı mıydı? Bir teselli mi yoksa bir güç gösterisi mi? Belki de bu sorunun cevabı hem akla hem de deliliğe aynı anda kucak açabilen on yedinci yüzyılın o parçalanmış ruhunu anlamanın ta kendisidir. Hem dehanın hem de cehaletin aynı anda var olabildiği o tuhaf, o fırtınalı ruhun.